Güzel mi? At başından cember bir bakayım güzel mi? Elleri göreyim karşı biri. Şırıp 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 şırıp. Oh yaşa. Kanya dibi kar inmiş, gün doğmadan erinmiş. Kanya dibi kar inmiş, gün doğmadan erinmiş. Meyvelerin içinde de en tatlısı yarinmiş. Meyvelerin içinde de en tatlısı yarinmiş. Çaldım etti bozuldu fistanının ütüsü. Çaldım etti bozuldu da fistanının ütü. Yarime de denk geldi sevdaların güdü. Yarime de denk geldi se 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 se. En son çekilelim mi en son? Olur mu? Oh yaşa! Yak horonu yak! Horona girmiyoruz mu horona? Hadi bakalım horona davet ediyorum sizi de. Yenge sen de. Herkes horona davet ediyorum. Güneşlere vuruyor, gül dalını kuruyor. Güneşlere vuruyor, gül dalını kuruyor. Nasıl yakıştık bilmem de herkes seni soruyor. Nasıl yakıştık bilmem de herkes seni soruyor. Çaldım etti bozuldu fistanının ütüsü. Çaldım etti bozuldu da fistanının ütüsü. Yarime de denk geldi sevdaların güdü. Yarime de denk geldi hop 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 hop. Toz çıksın toz. Vur yere vur toz çıksın. Kadırgaya gelip de tozlanmadan giden olursa Kadırgaya geldim demesin. Buranın en meşhur şeyi tozdur. Yaylaların, sadece Kadırga'nın değil, bütün yaylaların, bu çevredeki bütün yaylaların. Var ol kadırga, var ol.
Taşkın abi.
Saçların sarı yemiş, gözlerin elan yemiş. Saçların sarı yemiş, gözlerin elan yemiş. Kız senin sevdalığında başıma bela yemiş. Ya senin sevdalığında başıma bela yemiş. Çaldım etti bozuldu fistanının ütüsü.
Yarım de geldi de sevdaların güdüz, şarbanı çıkarmışsın, saçını boyamışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın.
Sağlık görevlileri sahnenin sağ tarafına gelir misiniz?
Şarbanı çıkarmışsın, saçını boyamışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın.
Sağlık görevlileri sahnenin sağ tarafına gelir misiniz efendim?
Pencere mavi boya, boyattım boydan boya. Bir kerecik bakmaya, yar sana doyamam ya. Şarbanı çıkarmışsın, saçını boyamışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın. Şarbanı çıkarmışsın, saçını boyamışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın. Oh! Yaşa! Varol Emre! Oh! Sistan sistin olur, havası pustun olur. Sevdikten alamayanı yürekten yastın olur. Şarbanı çıkarmışsın, saçını boyamışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın. Şarbanı çıkarmışsın, saçını boyamışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın. Aldım haberlerini, bana inat yapmışsın. Karşıdan menden senden gelden gidenli dersen gelden giden. Karşıdan menden senden gelden gidenli derse sevdiğimin gideni senin alırım derse nasıl görünür, nasıl koyunların kuşluğu sevdalığın sonunda yaptın bana puşluğu, yaptın bana. Sevdalığın sonunda da yaptın bana puşluğu, yaptın bana puş.
İnderiye dereye de kuru fındık bulursun, kuru fındık. İnderiye dereye de kuru fındık bulursun, kuru fındık. Al beni bekar iken sonra pişman olursun, sonra pişman. Al beni bekar iken sonra pişman olursun, sonra pişman olur. Gülüm unutmam seni suda çürütmem, seni gülüm unutmam seni suda çürütmem, seni 50 tarafa gitsen yine unutmam, seni gene unut. 50 tarafa gitsen gene unutmam, seni gene unut. Oh yaşa, ser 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 topla. Var olun, var olun. Kalksa dağın dumanı da belki bir çiçek açar, belki bir çiçek. Kalksa dağın dumanı da belki bir çiçek açar, belki bir çiçek. Desem anlamam yarı olur ki keyfi kaçar, olur ki keyfi. Desem anlamam yarı olur ki keyfi kaçar, olur ki keyfi. Ah koyunlar koyunlar hani kuzularınız, hani kuzular. Böyle miydi yavrum kara yazılarımız, kara yazılar. Yoruldum çıkamadım kadırga bayırını, kadırga bayırını. Yarı benden alanlar görmesin ayırını. Hızlanıyoruz. Son 5 dakika. Sendeyiz. Salla omuzları, salla. Karşı beni, elleri bir daha şırıp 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 şırıp. Oh yaşa. Yak horonu yak. Oh yaşa. Vur çimene, vur vur vur. Başım ağrı başım, yastığına kar yaşım, yastığına kar yaşım, yastığına. Başım ağrı başım, yastığına kar yaşım.
Yastığına kadar yaşım, yastığına. Ben alacağım onu, diyor bana kardeşim, diyor bana kardeş. Ben alacağım onu, diyor bana kardeşim, diyor bana kardeş. Derenin kıyısına köseli taş olur mu? Derenin kıyısına köseli taş olur. İki kere bak bana, bizden kardeş olur mu? Bizden kardeş olur. İki kere bak bana, bizden kardeş olur mu? Bizden kardeş olur mu? Oh, salla omuzları. Bu arada ayın 20'sinde Alaca Yaylası'nda olacağız. Yakın olan tüm dostlarımızı bekliyoruz. 26'sında hem Sis Dağı'nda olacağız hem Armancık Şenliği'nde. Saatlerini sosyal medyadan paylaşacağız. Herkesi davetlidir. Yakın olan tüm dostlarımızı bekliyoruz. Sevdaları bir ettim, birinden ateş ettim, birinden ateş ettim, birinden ateş. Sevdaları bir ettim, birinden ateş ettim, birinden ateş ettim, birinden ateş ettim. Gidin söyleyin ona, ben onu kardeş ettim, ben onu kardeş. Gidin söyleyin ona, ben onu kardeş ettim, ben onu kardeş ettim. Damdaki kazan acı, toplamadım kurtlandı. Damdaki kazan acı, toplamadım kurtlar. Etti sevdalıkları, etti etti uslanı, etti etti uslan. Etti sevdalıkları, etti etti uslanı, etti etti uslanı. Oh yaşa! Bravo abla. Geç koyunun önüne koyun kudayı, nasıl koyun kuday. Geç koyunun önüne koyun kudayı, nasıl koyun kudayı. Nasıl dünyada yarsız adam Müslümanın nasıl gelin yerde yazı takı dolar bu. Yazı gelir kardeşim gelir.